Mobilya üreticileri bu durumu aşmak için yüzde elliye varan indirimlere gidiyorlar.
Mobilyalarda koronavirüs indirimleri başladı.
Koltuk takımı şöyle fiyatlarda ne kadar indirim olduğuna baktığımızda işte sekiz bin beş yüz liradan beş bin dokuz yüz liraya kadar düşmüş. İşte görüyorsunuz dört sandalye ve bir masa iki bin iki yüz elli liradan bin yüz liraya düşmüş durumda. Yemek odası takımı şöyle bakın karşıda ünitesi var. Bu alanda dahil ve bu şekilde masa sandalye ile birlikte on sekiz bin liradan dokuz bin dokuz yüz liraya düşmüş durumda.
Salgınla birlikte ev ve alışveriş kültürü değişti. Yazlık evler kışlığa çevrildi.
Şöyle hemen arka tarafımızda çeyiz setinde görüyoruz. Onu şöyle bakabilirsek fiyatı üç bin beş yüz liradan bin yedi yüz liraya kadar inmiş durumda.
Başlıca sorulan ürünlerin en başında hamur yapma makineleri. Çünkü koronadan dolayı vatandaşlarımızın çoğu evlerinde, özellikle yazlıkçılar ekmeklerini kendi yapmak istediklerinden hamur makinelerine fazla bir rağbet var. Beyaz eşyalarımızda da gene bulaşık makinesi ve çamaşır makinelerinde ciddi bir rağbet var.
Mobilyada indirimler yüzde elliye varıyor.
Vatandaşlarımız tabii böyle bir indirim olunca yoğun talep gösteriyor ve, e, ürünlere tek tek bakıyorlar. Şunu da söyleyelim, buradaki ürünler sıfır, ikinci el değil burası. Bakın yine koltuk takımlarını şöyle rengarenk görmek mümkün. Fiyatı beş bin beş yüz liradan üç bin sekiz yüz liraya kadar düşmüş.
Beyaz eşyada da durum aynı.
iki bin elli liradan bin dört yüz elli liraya kadar düşmüş. İşte ocaklara bakıyoruz, yine dört yüz elli liradan iki yüz elli liraya kadar düşmüş durumda. Ve buzdolabı şöyle fiyatların nereden nereye geldiğini göstermesi açısından son derece önemli fiyatlar. iki bin altı yüz doksan liradan iki bin iki yüz liraya kadar düşmüş durumda. Tabii diğer, e, başka buzdolapları da var. üç bin altı yüz yetmiş liradan iki bin yedi yüz elliye kadar düşmüş.
İndirimler bir ay boyunca sürecek.